Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçilmesinin ardından bakanlık koltuğu boş kalırken gözler uzun süre Savunma Sanayi Müsteşar Yardımcılığı görevinde bulunan Düzce Milletvekili Faruk Özlü'ye çevrilmişti. Geçtiğimiz günlerde Düzce Bakan İstiyor başlıklı haberimizle bu konuyu gündeme getirmiş, Düzce'nin AK Parti'ye 4 dönemdir verdiği desteğin karşılığı olarak bakan beklentisi olduğunu dile getirmiştik. Savunma Sanayi Müsteşar Yardımcısı olarak bakanlığa en yakın ismin Faruk Özlü olduğu göz önüne alındığında bakanlığın hiç de uzak olmadığı düşünülürken bugün Başbakan Ahmet Davutoğlu yeni bakanı açıklayarak Düzce'nin beklentisini yine boşa çıkarttı.
Geçmişte bu konuda tecrübesi, birikimiyle temayüz etmiş olan ve Milli Savunma Bakanlığı görevi de yapmış olan Sayın Vecdi Gönül'ü Milli Savunma Bakanlığı görevine dün itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ettim. Bugün de işlemler tamamlanıyor. Kendisi herhalde en kısa zamanda görevine başlayacaktır.
Başbakan Davutoğlu Meclis'in yeni başkanı İsmet Yılmaz'a ziyarette bulundu. Davutoğlu ziyaret sonrası gazetecilerin sorularını yanıtladı. Başbakan Ahmet Davutoğlu, İsmet Yılmaz'dan boşalan Milli Savunma Bakanlığı görevine Vecdi Gönül'ün getirileceğini açıkladı. Vecdi Gönül, bir önceki AK Parti hükümetinde de Milli Savunma Bakanlığı görevini yapıyordu.
Bizim şu andaki hedefimiz koalisyonu kurmak. Zihninizde hep bu yoldan sapma olursa zaten o yolda ilerlemeniz mümkün değil. Önce istikametinizi düzgün tutarsınız, ilkenizi doğru oturtursunuz, o yolda ilerlersiniz. Ama o yolda sizinle birlikte yürüyecek bir ortak bulamazsanız işte o zaman düşünülmeye başlanır. Daha görüşmeden böyle bir ortak yok demek de muhataplara haksızlık olur. Bütün parti liderleriyle görüşeceğiz. İlk turda bu görüşmede netice alınır diyen çok kolaycı bir yolu seçmiş olur. İlk turda bu iş biter diyen de reddetmeye şimdiden hazır anlamına gelir. Bir tur yaparız, kanaatlerimizi paylaşırız, ilkesel tutumlarımızı karşılaştırırız. Sonra herkes kendi ekibiyle, kendi parti kurullarıyla istişare eder. Daha sonra ikinci bir turda durum daha netleşir. Hangi partinin koalisyona daha yakın olduğu konusunda bizim de zihnimizde bir tablo, bir resim ortaya çıkar, billurlaşır tablo. Ondan sonra teknik detaylar konusunda arkadaşlar görevlendirilir. O yolda başarılı olunmazsa bu sefer yine bir başka turda diğer alternatif üzerine düşünülür.